Alem Plus turumuza ilk olarak güzel ve yetenekli oyuncu Hande Doğandemir'le yapılan çok özel bir çekimle başlıyoruz. Güzel oyuncu Alem Dergisi için objektifin karşısına geçti ve birbirinden güzel pozlar verdi. Bir yandan da ekibimize çok samimi açıklamalarda bulundu. İzliyoruz.
Heyecanı, bitmeyen enerjisi ve oyunculuğundaki yeteneğiyle her geçen gün daha da çok parıldayan güzel oyuncu Hande Doğandemir, kendisi gibi rengarenk tasarımlarla Lara Sayılgan'ın objektifine birbirinden güzel pozlar verdi ve ekibimize çok özel açıklamalarda bulundu.
Çok detay düşünürüm. Mesela oraları biraz daha törpüleyebilsem. Ben genelde dinleyiciyimdir. Tek çocuk gibi büyümedim. Zor zamanlar da geçirdim.
Ankara'da başlayan fotoğraf tutkusunu hayatının kalan kısmına da yayan ve fotoğraf makinesini yanından hiçbir zaman ayırmadığını söyleyen güzel oyuncu, fotoğraf tutkusuyla ilgili birçok projesi olduğunu belirtiyor. Güne köpeği Ginger'la başlayan güzel isim, bir diğer güne başlama ritüelinin de tütsülerini yakarak pozitif enerjiye kendisini açmak olduğunu vurguluyor. Peki etrafındaki insanların enerjileri güzel oyuncuyu nasıl mı etkiliyor? Buyurun cevabı.
Aslında ben çok çabuk etkisinde kalabilen bir insanım o çevremdeki enerjinin. Dolayısıyla kötü ve ya da düşük bir enerji varsa onu hemen üstüme alıyorum. O yüzden de çevremde artık öyle insanları bulundurmamaya çalışıyorum.
Mutluluğun yolunun önce kendini anlamak ve kendine şefkat göstermekten geçtiğini belirtiyor ve mutluluğu başkasında değil, kendisinde araması gerektiğini öğrenme sürecinde olduğunu söylüyor Hande Doğandemir. Kendisiyle ilgili eksileri ve artıları sorulduğunda ise bakın nasıl cevap veriyor.
Biraz fazla böyle negatif düşünen bir insandım eskiden. Onu kırmak için çok uğraştım. Kırdım da galiba. Tabii ki yine ara sıra oralara düştüğüm oluyor. Ama daha çabuk kendimi toparlıyorum. Ee, çok fazla ince düşünürüm. Çok detay düşünürüm. Mesela oraları biraz daha törpüleyebilsem daha iyi olur benim için.
Çok fazla haksızlığa uğradığını ama bu konuda da hayata güvendiğini ve yaşadıklarını zamanın iyileştirici gücüne bıraktığını vurguluyor güzel isim. Ve hayatın kendisine nasıl bir öğretmen olup neleri öğrettiğini şöyle anlatıyor ekibimize.
Yani tabii ki sorunlar ve dertler yarıştırılmaz. Ben de kendi hayatımda kendimle ilgili zor zamanlar da geçirdim. Ama hayat bir şekilde hayata inan dedi bana. Yani hayata güvenmeyi öğretti. Çünkü kendinden ve vicdanından rahat olduğun sürece hayat olması gerektiği gibi akıyor zaten.
Geleceğe dair genel olarak kariyer planları olsa da aile kurmayı çok istediğini belirtiyor yetenekli oyuncu. Sosyoloji mezunu olan yetenekli oyuncu, aldığı eğitimin oyunculuğuna katkısı sorulduğunda şöyle cevap veriyor.
Bir kere toplumu analiz etme yetisi verdi bana. Onun dışında da gözlem yeteneği. Çünkü sosyoloji dediğiniz şey işte bulunduğunuz toplumu gözlemlemek. Dolayısıyla bir karakter çıkarmak istediğimde ya da işte bir hikayeye dahil olduğumda onu analiz etmek ve gözlemlemek benim için daha kolay demeyeyim ama yani orada sosyolojinin bana verdiği her şeyi kullanmaya çalışıyorum.
Eğitiminden dolayı toplumu anlamaya yönelik eğilimi olan güzel oyuncu, bakın kendi arkadaş grubunda daha çok hangi rolü üstleniyormuş.
Ben genelde dinleyiciyimdir ve motive eden tarafımdır. Anlatmayı da severim ama daha çok dinlemeyi severim ve hani o arkadaşlarım olabildiğince ne yaşıyorlarsa onunla ilgili motive etmeyi seviyorum.
Mesele ikili ilişkilere geldiğinde bakın tutumu nasıl oluyormuş yetenekli ismin.
Kendinden veren bir tipim aslında, talep etme e, tarafım biraz eksik galiba. O dengeyi e, kurmaya çalışıyorum. Hayatımda aslında her türlü ilişkide diyeyim, yani bu hayatımdaki kişiyle de böyle, e, arkadaşımla da böyle, ailemle de böyle. E, o yüzden o alma verme dengesini daha iyi kurmam gerek bence.
Ailenin tek çocuğu olarak büyüyen Hande Doğandemir için bu durumun zorlukları ve avantajları bakın neler olmuş.
Ben aslında tek çocuk gibi büyümedim. Kardeşlerim var gibi büyüdüm, kuzenlerimle beraber. Çok onun eksikliğini hissetmedim ama yaş ilerledikçe tabii ki e, o sorumluluğu e, tek başına almak e, zor gelebiliyor bazen. E, biriyle paylaşmak acaba daha mı kolay olurdu diye. Ama olsun, annem ve babam ve ben çok mutluyuz beraber. Umarım uzun yıllarımız olur daha.
Hayattaki öncelikleri kimler miymiş?
Tabii ki ailem, kendim ve dostlarım. Ki öyle hayatımda çok çok yakında kardeşim gibi gördüğüm çok da fazla insan yok tabii ki. Onlar ve köpeğim. <laughs>
Bakın güzel oyuncunun sosyal medyayla arası nasılmış?
Yıllardır böyle beni hiç bırakmayan bir kitle var işte bu güneşi beklerkenden beri özellikle. Onlar, teşekkür ediyorum hepsine. Her gün, her an, her zaman, her işimde, yaşadığım en güzel şeyde de en kötü şeyde de hep yanımdalar. Ben de onlarla hep iletişimde olmaya çalışıyorum açıkçası. Ama tabii ki öyle bir şey yetemem. Sosyal medyayla aramda yani ben öyle çok günlük hayatını, yaşamını çok fazla orada yaşayabilen bir insan değilim ama dozunda kullandığımı düşünüyorum. Yani çok uzakta kalmıyorum ama çok her şeyimi de açamıyorum. Galiba böyle dengede bir ilişkim var.